Orta Doğu'da yaşanan gelişmeleri ele alıyoruz ama tabii sadece Orta Doğu'yla sınırlı kalmıyor. İster istemez yani küresel düzeni etkileyen son derece önemli gelişmeler bunlar. Ve bu gelişmeler tabii Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Çünkü Türkiye bölgenin önemli güçlerinden birisi. Şimdi Türkiye'nin ayrıca Amerika Birleşik Devletleri ile sürdürdüğü, yani hem Türkiye'nin içerisinde terörsüz Türkiye çabası, mücadelesi var, bir süreç var. Ayrıca yanı sıra Amerika Birleşik Devletleri'nin de Suriye sahasında özellikle dahil olduğu bir Suriye Demokratik Güçleriyle hemhal olma durumu var. Buradan nereye doğru evrilecek işler? Yani Suriye sahasından nasıl çıkacak, çıkmak mümkün müdür? Yani bunu sadece Amerika Birleşik Devletleri için söylemiyorum. Diğer vekil güçler tırnak içinde Türkiye'nin güvenliği konusunda garantiler nasıl alınacak? Tabii bütün bunları alt üst eden bir İsrail var. İsrail bir taraftan Dürzileri, diğer taraftan da Suriye'nin kuzeyindeki grupları böyle yavaş yavaş toplantılara çağırıyor. Berlin'e çağırıyor, Paris'e çağırıyor, onlarla konuşuyor. Yani Dürzilerle Kürtler, İsrail'le Kürtler arasında böyle bir yakınlaşma süreci Tel Aviv tarafından pompalanıyor. Şimdi tabii Ortadoğu haritasını yine arkadaşlarımız getirdi. Suriye, Lübnan, İsrail, Ürdün, Irak derken biz tabii çok yakınız. Bütün olup bitenlere çok yakınız ve ister istemez sınırlarımızın hemen dibinde yaşanan bu gelişmelere bigane kalamıyoruz. Özellikle Suriye sahasında ne olacak Nevzat?
Şimdi önce şunu söyleyeyim. Bir önceki hocamın bıraktığı yerden, şimdi bu istihbarat meselesi niye önemli? Şimdi daha önce hatırlarsanız Türkiye'deki yetkililer istihbaratın maaşının bile Amerika Birleşik Devletleri tarafından ödendiğini açıklamışlardı. Cumhuriyet'te biliyorsunuz böyle bir şey. Şimdi sizin istihbaratınızı alıp kendiniz işlemeniz son derece önemli. Şimdi Türkiye esasında bu vizyonla bir şekilde istihbaratı da millileştirmeye çalıştı. Bunun altını çizeyim. Bu son derece önemliydi ve bugün geldiğimiz noktada esas biz bunu görebiliyoruz. Şimdi Türkiye mesela sadece Türkiye'de etkin değil ki, bugün Somali'de, Suriye'de, Irak'ta, Kıbrıs'ta, Katar'da birçok yerde. Evet.
Avrupa'da da öyle.
Bu etkinliği ayrıca istihbarat için de geçerli değil mi? Tabii o çerçevede ele alıyorsun.
Onu söylüyorum. Tabii istihbarat burada son derece etkin. Yani bugün gerçi tabii çok çok etkin.
Balkanlarda.
Yani eskisi gibi değil çünkü bir hareket alanı oluştu.
Bu tabii Türkiye'nin dış politikadaki proaktif duruşuyla ister istemez tabii yani koşullar da zorladı Türkiye'yi. Herhalde son 20 yıl, evet.
Dikkat ederseniz ben çok yakından bildiğim için söyleyeyim. Mesela Mısır'la olan ilişkilerin başlaması, Suudi Arabistan'la olan ilişkilerin başlaması, diğer ilişkilerin başlamasında mesela altyapısını istihbarat, sonra dışişleri ve sonrasında Sayın Cumhurbaşkanı işte komple evet ne gerekiyorsa yapalım. Yani bu işler böyle olurdu. Daha önce biz tutuktuk. Yani hocamın bahsettiği gibi hep içeriğiyle uğraştık.
Kim komünist, kim İslamcı, kim Türkçü, kim bilmem neci.
Bir de eleman alırken de bakın Milli İstihbarat Teşkilatı'nın Türkiye'de özellikle sol çevrelerde hiç olumlu bir imajı yoktu ki. MİT dediğiniz zaman herkesin bucak bucak kaçtığı, ay MİTçi misin diye lekelediği. Şimdi gençlik bakıyorum hepsi en iyi okullardan Milli İstihbarat Teşkilatı'na girmek için sıraya giriyorlar, sınavlara giriyorlar. En iyi okullar, en yüksek puanlar, yani akademiler kuruluyor.
Hocam akademi, Milli İstihbarat Akademisi. Evet.
Yani çünkü MİT'i insanlar şöyle uzun süre Türkiye'de çalıştığı için eziyet eden, onu alan, tutuklayan eden, şu anda MİT bir analist gibi veri geliyor, veriyi topluyor, analiz ediyor, politika yapıcıya sunuyor ve aynı zamanda operasyon kabiliyeti de var. Yani operatif askeri gücü de var bir şekilde. Onun için Milli İstihbarat Teşkilatı sanki böyle İngiltere'de MI6, MI5 gibi ikili...
Sadece yani askeri nitelik taşımayan operasyonlar, yani algı yönetimi konusunda da etkin faaliyetleri olduğunu düşünüyorum ama
Şimdi tabii ki sosyal medyada falan. Fakat tabii buradaki evet yani şimdi orada kendince küçük şeyler yapılabilir tabii.
Karşı istihbarat.
Yani sosyal medya içerisinde Türkiye'de önceden yuvalanmış gruplar var. Kime çalıştıkları belli değil. Ben devletim falan havalı, garip işte istihbaratçı isimleri, renkleri falan kullanıyor. Alakası yok. Onlar başkalarının elinde de olabilir. Yani Türkiye'de Türk devletinin yanında görünen, öyle tanımlayan, öyle şeyler yapan Mossad grupları var. CIA grupları var, Rus grupları var. Yani bunu
Beşinci kol faaliyeti dediğimiz
Evet,
tabii ki yani
işler yani.
aynen öyle.
bu şey sosyal medyada halkı sokaklara dökmeye çalışan, hazır olan falan gruplar var. Bakın Türkiye böyle küçücük şeyle 6-7 Eylül olayları dahil Türkiye'de yanlış bilgiyle kitlenin nasıl galeyana getirilebildiği belli.
Provoke edildi. Evet.
Her yerde yapılabilir ama biz biraz duygusal bir topluluğuz. Bunu unutmayın. Yani duygusal bir topluluk olarak kolay manipüle ediliyoruz. Onun için onlarla da ayrı bir mücadele veriliyor. Daha da verilmesi lazım.
Yani bu dezenformasyonla mücadele merkezi ve istihbarata karşı koyma.
Evet.
Yani bu iki vasıf son derece önemli ama daha da önemlisi bence hocam bıraktığı yer hakikaten hani şöyle söylenirdi ya, üniversitede simitçi ise mitçi, ama şu an artık o şey değişti.
Evet. Evet, evet, evet. Öyle bir şey.
Yani o yapıyı nereden biliyorsunuz derseniz, şimdi Milli İstihbarat Akademisi'nin çalışmalarına bakıyorsunuz, açık zaten paylaşılıyor.
Tabii, tabii.
Şimdi bizim yani şöyle bir sıkıntımız vardı. Bir olay gelirdi, biz bunun üzerine politika belirlerdik. Şimdi öyle yapmıyoruz. Şimdi biz olayı analiz ediyoruz.
Proaktif de, evet.
Gelebilecek olan politikalar üzerinde kimin ne yapması gerekiyorsa devlete sunuluyor.
Projeksiyon.
Şimdi Suriye meselesinde de hatırlarsanız, şimdi Sayın Bahçeli ilk böyle gündeme getirdiğinde bu çok anlaşılmadı. Ama Suriye sahasını bilenler aslında neyin ne olduğunu, neyin gelmekte olduğunu çok net görebiliyorlardı.
Şimdi mesela İsrail'in geleceğini gördük mü?
İsrail'in geleceğini hepimiz gördük. Bence zaten Sayın Bahçeli'nin ilk bu söylemlerinin temeli oydu.
Gördük tabii. Evet.
Ve
Terörsüz Türkiye bir karşı istihbarat operasyonu aslında, bir istihbarata
manşet bu.
Manşet bu.
dirence yani
Evet, evet.
Manşet bu.
evet yani o
Evet.
Ön aldı diyorsunuz yani.
ön almaya çalışıyor. Geleni gördüler onun için.
Aynen bu. Aynen bu. Manşet bu.
Evet, evet.
Yani o dolayısıyla da şimdi Suriye'nin güneyinde İsrail'in istediği bir şey var.
Evet.
Bir.
Terörsüz Türkiye bir karşı istihbarat operasyonu mudur dediniz?
Kesinlikle.
<laughs>
Bak bu
Gelmekte olan.
Sayın Kaynak. <laughs> Sayın Kaynak.
<laughs> Genetik
<laughs> İster
şimdi
deformasyon var.
istemez.
şöyle Hoca bu ara sosyal medyada çok popüler biraz.
Manşeti buldu diye. <laughs> Çok jenerik bir şey söylediniz o yüzden tabii.
<laughs> Ama bir şey söyleyeyim, gerçekten bu. Neden bu? Şimdi bir önce söylediğim mesele için beklemiyorsunuz olayı. Tamam, İsrail Suriye'ye gelecek, Suriye'ye karışacak gruplar. Yani şöyle bir şey var. Sen İran'ın etkisini azaltmaya yönelik bir politika olduğunu biliyorsun. Doğal olarak da boşluk kaldırmayacağını da biliyorsun. Burada bir şeyin olacağını görüyorsun. Şimdi İsrail Suriye'de şunu istiyor. Bir, ben Suriye'nin güneyinde bir istikrarsız alan istiyorum. İstikrarsız alana kastım şu. Burası silahsız olsun. Ben o 74 anlaşmaları falan işte Suriye yönetimi diyor ya, o falan değil. İşgal ettiğim Golan Tepeleridir, Hermon Dağı'dır, bunlar da kalsın. Ve dolayısıyla da ben burada sen çok üzerime gelirsen Dürziler üzerinden ben burayı hareketlendiririm. Şimdi Türkiye ne istiyor? Aradaki fark o bence. Şimdi biz ısrarla Esad döneminde dahil Suriye'nin toprak bütünlüğünü vurguladı. Türkiye resmi olarak hep bunu vurguladı. Yani şu an zaten Türkiye içeride. Esasında akıllıca düşünürsen, hani böyle Kayseri tüccar mantığıyla düşünürsen ya Suriye bölündüğünde zaten ben aldığım yerleri almışım. Oralarda zaten kontrol, ama mesele o değil. Çünkü uzun vade içerisinde Suriye'nin bölünmesi demek hem Irak'ın hem Türkiye'nin hem diğer komşu ülkelerin gerçekten istikrarsıza doğru gitmesi demek. Peki gelişen politika ne? Türkiye çok net bir şey söyledi. Dedik ya ben burada kota sistemi istemiyorum. Ben burada federasyon istemiyorum. Ben burada özel bir yapı istemiyorum. Şimdi bu çok karşı çıkıldı buna. Sanki sadece bu Kürtler açısından SDG üzerinden söylenmiş gibi algılandı. Hayır. Şimdi Lübnan'da biz o kota sistemini görüyoruz. Lübnan'ın iki yakası bir araya gelmiyor.
Yani Irak'ta da görüyoruz.
Gelmiyor.
Irak'ta aynı federatif yapıyı
Çünkü insanlar kimliklerine göre bölünüyor ister istemez yani.
aynı Irak'ta o federatif yapıyı görüyoruz. Peki o zaman olması gereken ne? Evet, burada kültürel anlamda olması gereken hakları vermek gerekiyor. Ve güçlendirilmiş vilayet sisteminin uygulanması gerekiyor. Aslında çok dillendirilmiyor ama Suriye'de olması gereken şey o.
Ne diyorsunuz hocam?
Güçlendirilmiş vilayet sisteminin oluşması.
Yani şimdi o tarafa doğru gidiyor.
Gidiyor mu o tarafa doğru?
Bir de bakın bölünme olduğunu farz edelim. Nereden ve kaça bölünecek?
Bunu bir tehdit olarak görenler var Türkiye'de.
Ha, ya, bu tabii bölünme meselesi tehdittir.
Yani kültürel hakların verilmesinin onu da hani tehdit olarak algılayan gruplar.
Ha. Şimdi nereye kadar nasıl? Şimdi Nevzat'ın söylediği ve Türkiye'nin üstünde durduğu politikanın şöyle zorlukları var. Şimdi bir ulus bilincinin inşa edilmesi, ki ulus nedir? Bir üst bilinçtir. Yani sen etnik gruba ait olabilirsin, bir mezhebin olabilir, bir dinin olabilir. Bütün bu kimlikleri unutuyorsun ve bir milli kimliği üstten kabul ediyorsun ve ben bunun parçasıyım diyorsun. Diğer kimliklerini baskılıyorsun. Ve bu bilincin oluşturulması öyle çok kolay değil yani. Hakikaten hele imparatorluklar falan dağılırken Türkiye'de de bu bilincin oluşturulması, bir tarih inşa ediyorsunuz, bir ortak hafıza şekillendiriyorsunuz, onun eğitimini veriyorsunuz, zaman alıyor. Şimdi Suriye'de Esad rejimi aslında Baas'tan sonra Baas rejiminden Esad rejimine geçilmiş. Aynı şey olduğu söylenemez bile bana göre. Yani Esad rejimi bir üst kimlik olarak bütün Suriye'deki bu ayrımları toplayabilen, şemsiyesinin altına alabilen bir yapı olmalı diye bekleniyordu. Bu olmuyor. Tam tersine yapılan mezalim o kimlikleri daha da güçlü bir biçimde kabartmış durumda.